Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Osmaniye Milletvekili Sayın Hasan Hüseyin Türkoğlu. Buyurun Sayın Türkoğlu.
Sayın Başkan, Türk milletinin saygıdeğer milletvekilleri, yüz doksan sekiz sıra sayılı kanun tasarısının ikinci bölümü hakkında Milliyetçi Hareket Partisi'nin görüşlerini arz etmek üzere huzurlarınızdayım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Müzakere ettiğimiz yüz doksan sıra sayılı tasarı arazi bakımından üç ana unsura sahiptir. Bunlardan birincisi altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu'nun ikinci maddesinin A ve B bentleri, bentleridir. Tasarı ile iki A kapsamındaki araziler Orman Genel Müdürlüğü'nün tasarrufuna geçmektedir. Bu araziler orman köylerinin yerleşmesine tahsis edilmek istenmektedir. iki B arazileri ise Maliye Bakanlığı tasarrufuna geçmekte ve bu bakanlık tarafından bedeli karşılığında satışa sunulacaktır. Orman Kanunu'nun ikinci maddesinin B bendinde otuz bir on iki bin dokuz yüz seksen bir tarihinden önce bilim ve fen bakımından orman niteliğini kaybetmiş araziler ile şehir, kasaba ve köy yapılarının toplu olarak bulunduğu yerleşim alanlarının orman sınırları dışına çıkarılmasını öngörmektedir. Bu tasarı ile bu alanların öncelikle kullanıcılarına ve diğer şahıslara raiç bedelin yüzde yetmişi ile satışını mümkün kılmaktadır. Benzer bir düzenleme Anayasa Mahkemesi tarafından hazine adına orman sınırları dışına çıkarılan yerlerin satılamayacağı, imar ve ihya edilerek orman köylülerine tahsis edilmesi gerekçesiyle bozulmuş idi. Milliyetçi Hareket Partisi tasarının iki B arazilerine ilişkin bölümünün eksik ve yanlış yönlerinin giderilmesi halinde amaca ulaşabileceğini düşünmektedir. Anayasanın yüz altmış dokuz ve yüz yetmişinci maddeleri düzenlenmeden bu tasarının anayasaya uygun olamayacağı gerçeğini kabul etmemiz gerekir. Hem anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesinin ikinci fıkrasındaki devlet ormanlarının mülkiyet konusu olamayacağı hususu, hem de yüz yetmişinci maddenin birinci fıkrasındaki ilim ve fen bakımından orman olarak muhafazasında yarar görülmeyen yerlerin ihya edilerek orman köylülerine tahsisi hususu bu tasarıyı yasalaşması halinde sekteye uğratacaktır. Bu açıdan Milliyetçi Hareket Partisi olarak hem tasarıya hem de öncelikle anayasa değişikliği, değişikliği için işbirliğine hazır olduğumuzu ve bu tasarının anayasa değişikliğiyle hedefe ulaşabileceğini, hukuki olacağını sizlerle paylaşmak isteriz. Diğer yandan iki B arazileri için öngörülen raiç bedelin, bedel yüz, raiç bedelin yüzde yetmişidir. Bu oran rantı yüksek yerler ve rantı yüksek kullanımlar için makul gelebilir. Örneğin İstanbul gibi bir yerde iki B arazisine ev yapmış insanlar arazinin üzerine ev, villa kondurmuşsa bu be-, bu bedel makul olabilir.
Ama Çukurova'da, Antalya'da, Mersin'de, Karadeniz'de iki B statüsünde bir yeri elli altmış yıldır narenciye bahçesi, zeytinlik, fındıklık olarak kullanan, zaten tarım kesiminin muhatap olduğu sıkıntılara boğulmuş çiftçimiz için ortaya çıkacak rakamlar ne ödenebilir ne de makul olacaktır. O zaman bu rayiç bedel oranının orman köylülerine yapılan satışta mutlaka aşağılara çekilmesi, yüzde on beş yirmi beş seviyelerine indirilmesi hakkaniyetin bir gereği olacaktır. Aksi halde yıllardır kullandığı iki B arazisini rayiç bedelin yüzde yetmişini ödeyemeyen köylümüz bu araziyi satın alamaz ve Maliye Bakanlığı başka bir şahsa satış yapar. Ondan sonra ortaya çıkacak ihtilafları ve diğer sıkıntıları yargı çözebilirse çözsün. Yol yakın ve vakit var iken bu hususu doğru düzgün yapmamız gerekir. Bu tasarının getirdiği ikinci düzenleme ise hazineye ait tarım arazilerinin satışı hususudur. otuz bir on iki iki bin on bir tarihi itibariyle son üç yıldır hazineye ait tarım arazilerini kiralayan ya da kullanan hak sahiplerine rayiç bedelin yüzde yetmiş karşılığında satış düzenlemesi getirilmektedir. Türk çiftçisi tarihin en sıkıntılı dönemini yaşamaktadır. on yıldır uygulanan yanlış tarım politikaları yüzünden çiftçi ailesi sayısı gittikçe azalmaktadır. Mazot, gübre, fide, fidan, tohum, ilaç derken dünyanın en yüksek maliyetiyle tarım yapan bu insanlara yıllardır kullandıkları, üretime dahil ettikleri arazileri rayiç bedelin yüzde yetmişiyle satacaksınız. Çiftçi zar zor geçimini sağlarken, hatta kuru soğana muhtaç bırakılmışken bu arazileri bu orandan alabilecekleri düşünmek saflıktan başka bir şey olamaz. Rayiç bedel oranının yüzde yetmiş seviyesinden mutlaka çok daha aşağılara çekilmesi gerektiğini düşünmekteyiz. Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, tasarının arazilerle ilgili getirdiği üçüncü husus yayla alanlarına ilişkin düzenlemedir. Türk kültürünün önemli unsurlarından biri olan yaylaya gitme geleneği yüzyıllardır Anadolu'da görülen, yaşanan, araştırmalara konu olmuş bir olgudur. Özellikle sıcak bölgelerde küresel ısınmayla ve şehir yaşamından, sıcaktan ve gürültüden kaçmanın elzem olduğu zamanlarda Türk insanı yaylalara sığınmıştır. Yüksek yerlerde ve çoğunlukla orman içi, kenarı olan yaylalar yıllar içinde artan nüfus ve rağbetle beraber bir şehir havasına bürünmüş yerleşim alanları olmuştur. Senenin belli bir döneminde kent nüfuslarını aratmayan kalabalığa sahip olan yaylalara devlet sağlık hizmetini, jandarma ile güvenlik hizmetini, cami ve imam ile din hizmetini, karayolu, elektrik, su, kanalizasyon ve toplu taşıma hizmetlerini bile sunmuştur. Ama bir husus bugüne kadar düzenlenmemiştir. O husus da yaylalarda insanların oturduğu evlerin, kamuya, kamuya ait bazı tesislerin üzerinde durduğu orman arazileri.
altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu on yedinci maddesi ve doksan üçüncü, doksan üçüncü maddesi çerçevesinde orman arazisi üzerinde saydığım bina ve tesisleri yapmak suç olarak düzenlenmiştir. Cumhuriyetin kuruluşundan önce, Orman Kanunu yürürlüğe girmesinden önce var olan yaylacılık, yayla evleri suç unsuru haline gelmiştir. Bu çerçevede Karadeniz'de, Ege'de, Akdeniz'de on binlerce yayla evi sahibi ise, sahibi insan ise suçlu durumuna düşmüştür. Sadece seçim bölgem olan Osmaniye'de, merkezde Zorkum, Fenk, Kadirli'de Bağdaş, Elmalı, Düziçi'nde Dumanlı, Mezla, Hasanbeyli'de Almanpınarı gibi yaylalarda en az otuz bin yayla evi hukuki bir problem teşkil etmektedir. Çözüm makamı olarak müracaat edilen siyaset kurumu bugüne kadar bu soruna yasal düzenleme anlamında bir teşebbüste bulunmamıştır. Sayın Veysel Eroğlu bakan olarak birçok yerde olduğu gibi Osmaniye'de de bu, bu yakınmaların muhatabı olmuştur. Aslında söz vermiş olmalarına rağmen bu tasarının meclise gönderilen ilk haline yayla konusu dahil edilmemiştir. Grup Başkan Vekilimiz Sayın Mehmet Şandır ile bu konuda sitemlerimizi kendilerine iletip hazırlamış olduğumuz yayla ve yaylacılık kanun teklifimizden bahsettik ve Sayın Bakan, Sayın Komisyon Başkanı'nın rızaları ile ilk defa yaylacılık, yayla alanı gibi konular bu tasarının on üçüncü maddesine dahil edilmiştir. Bu noktada Sayın Bakan ve Komisyon Başkanı ile komisyonun saygıdeğer üye-, üyelerine, bakanlıkların değerli bürokratlarına teşekkürü bir borç bildiğimi ifade etmek iste-, istiyorum. Ancak bu yayla alanları ile ilgili on üçüncü maddeye konularak altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu'nun on yedinci maddesine eklenen fıkra bu haliyle sorunu kökten çözen bir düzenleme değildir. Hazırlamış olduğumuz Yayla ve Yaylacılık Kanunu teklifinden farklı olarak bu tasarının içindeki düzenleme Bakanlar Kurulu kararı ile yayla alanı ilanı edi-, ilan edilen yerlerdeki müsaade edilenler dahil tüm bina ve tesisleri Orman Genel Müdürlüğü demirbaşına almakta. Bu bina ve tesislerin kullanıcılarına iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'na göre raiç bedel üzerinden kiraya verilmesini öngörmektedir. Yani yaylalarda var olan bina ve tesisler Orman Genel Müdürlüğü envanterine dahil olmakta. Orman İdaresi tarafından bu bina ve tesisler ihale kanunu mucibince ihale yoluyla kiraya verilmektedir. Bu düzenleme bu haliyle sorunun tam çözümü anlamına gelmemektedir. Öncelikle üç dört nesildir kullanılan yayla evini hiç kimse Orman İdaresi'ne devretmeye ve kiracı olarak orada oturmaya razı değildir. Üstelik ihale kanunu çerçevesinde yapılacak ihaleye herke, ihale herkese açık olmalıdır. Rekabet sağlanmalıdır. Orman İdaresi'nce kiraya verilebilir hükmü çerçevesinde ihaleyle ki, kira ve, kiraya verilen taşınmazların açıklık ve rekabet ilkeleri çerçevesinde kullanıcısının alacağını hiç kimse garanti edemez. Aksi, yani kullanıcısına ihaleyle vereceğiz, garanti ederiz derseniz bunun adı ihaleye fesattan başka bir şey olmaz.
Diğer yandan Orman İdaresi ihale yoluyla kiraya verebilir ise bazı bina ve tesisleri kiraya da vermeyebilir. Bu ayrımı kim, nasıl, neye göre yapacak? Kiracı ve mal sahibi arasındaki hukuk gereği bir gün şartlar değişir ise, idare kiracısını değiştirmek ister ise ne olacak? Saygıdeğer milletvekilleri, mevzuata yeni giren bu düzenlemenin görebildiğim eksikler bunlardır. Yayla ve yaylacılık kanun teklifimizde bu sorunları gideren ibareler vardı. Öncelikle ifade etmeliyim ki anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesi gereği mülkiyet konusu olamayan orman arazilerinin yayla alanı olarak ve yayla evine zemin olmasının imkanı vardır. iki B arazilerinin satışı kafamızda ne kadar soru işareti uyandırıyorsa, orman arazisi üzerinde dört bin yedi yüz yirmi bir sayılı Türk Medeni Kanunu'nun sekiz yüz yirmi altı ve devam eden maddeleri çerçevesinde üst hakkı tesis etmek o kadar anayasaya uygundur. Bahsettiğim medeni kanun hükümleri mülkiyet söz konusu olmadan irtifak hakkı tesisine imkan vermekte ve yukarıda bahsettiğim tüm sıkıntıları ortadan kaldırmaktadır. on üçüncü maddeye ilişkin olarak vereceğimiz önerge ile bu husus hem anayasaya hem de vatandaşın isteğine uygun hale gelecektir. Böylece ormanla barışık, ormancı ile barışık tüm yaylacılar bu meclise, milletvekillerine sorunu çözdüğü için şükran duygularını ifade edeceklerdir. Eğer bu düzenlemeyi mevcut haliyle yasalaştırır isek, inanın yağı, tuzu, unu karıştırıp pişirmeden servis
Teşekkür ederim Sayın Türkoğlu.